Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta dünyanın en küçük evlerini göreceğiz. Arkadaşlar bir tanesini e, şu an şu bulunduğum haritada hazır olarak göreceğiz. Ve arkadaşlar bir diğerini ise komutla kendimiz elde edeceğiz. Kendimiz yaratacağız, yani güzel bir şekilde komut yazarak arkadaşlar e, kendimiz yapacağız e, diğerini. Yani iki tip şey göreceğiz bugün. Bir tanesi arkadaşlar dediğim gibi bu hazır haritada. Bu arada arkadaşlar iki saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şu an mesela ekranda bir şey yazıyor, tamam mı? Siz bana yorumlarda yapıyorsunuz. Siz benim videomda yorumlarda yapıyorsunuz. Ben de size yapıyorum. Şu an arkadaşlar ekranda bir şey yazacak. Onu okuyun bakayım. Evet arkadaşlar, okudunuz vallahi, beğeneceksiniz. Siz bana yorumlarda yapıyorsunuz. Daha doğrusu bana değil ama videoda, videonun altında yorumlarda yapıyorsunuz. Evet, okudunuz artık, beğeneceksiniz. Bakalım ben de bir kere size yapayım. Ben de bir kere izleyicilere yapayım dedim. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi e, unutmayın. Şaka maka videoyu arkadaşlar iki saniye e, beğenirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Evet, biraz hızlı konuştum, ben bile anlamadım dediğimi. Evet, o zaman hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Madem hızlı konuştuk, hızlı bir şekilde o zaman başlayalım sizi sıkmadan. Şöyle, evet, çünkü sabırsız olduğum için o an hızlı konuştum. Ama ben bile ne dedim anlamadım orada. Evet, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada daha demin bahsettiğim bu map'te hazır bir e, küçük bir ev var dedim. Dünyanın en küçük evlerinden e, birisi bu map'te hazır olarak bulunuyor dedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşınızda bunu bir map'le bir texture pack sayesinde birleştirerek işte yap, e, görüyorsunuz daha doğrusu. E, bunun arkadaşlar linki aşağıda. A, aşağıda da bu arada iki tip link olacak. İki şekil link olacak. Bir tanesi arkadaşlar bu map'in linki. E, or oradan işte texture pack falan içinde zaten. Ve arkadaşlar bir tane de komutu e, kopyalayacağınız bir link olacak. Komuta zaten biraz sonra geçeceğiz. Biraz şu evi inceleyelim. Arkadaşlar e, tahmin edebileceğiniz gibi bundan bir önceki videoda da hatırlıyorsanız işte bu şey inşaat malzemeleri satan market falan yapmıştık, işte fast food restoranı yapmıştık ve arkadaşlar içine girebiliyorduk. Burada da arkadaşlar çok güzel bir şekilde içine girebileceğiz evin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar içine girebiliyoruz. Hani o küçücük şeyin böyle içine girip güzel bir şekilde dolaşabiliyoruz arkadaşlar. Yani bildiğiniz ev çok güzel bir şekilde e, dayanılmış, döşenmiş bir ev arkadaşlar burası. Evet, burada e, neler var? Yalnız bir dakika. Alalım giyelim ha şöyle. Tamam, giyelim. Şekil olacağız mı? Oo, yakıştı mı? Yakıştı bak. Ha, benim babamın böyle bir ceketi vardı eskiden. <laughs> Ben bayağı küçüktüm, o giyiyordu. Neyse, ne alakası şimdi değil mi? Şunu alalım bakalım kafamıza. Evet. Sonra şunu alalım ve şunu alalım. Şunları şöyle giyelim. Ha, nasıl olduk? Güzel olduk değil mi? Şekil olduk. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde burada yatağımız var. Yatmak için bir yer işte. Bunlar dolap şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar üst kat işte yatma yerine yatma yerine. Burada şeyimizi de kıyafetimizi koyuyoruz. Alt kat bakalım nasılmış. Alt katı biraz daha inceleyelim. Ee, şurada bir fırın var. Burada musluk şeklinde bir şey. Yani burası hani daha şey e, ne tip mutfak, Amerikan mutfak mı? Yani hani salonla falan birleşik bir şekilde bir şey oluyordu ya. Evet, burada bir tezgah var herhalde. Burası mutfak dolapları olması lazım. Evet, burada bir amelimiz var. Burada bir enchantment table'ımız var. Burada yine bir dolap tarzı bir şeyimiz var. Görmüş olduğunuz gibi kocaman. Evet, telefonu <laughs> yine kısmayı unutmuşum. Evet, klasik zaten. Bu şekilde şeyler klasik arkadaşlar. Takmayın. Şöyle fırlatalım arkaya da fırlatmayalım şimdi düşermişler. Neyse. Ee, evet, bu şekilde arkadaşlar burada bir alanımız var. Televizyon izleme bölgemiz var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Evet, şöyle oturuyoruz, televizyon izliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Burada çiçekler falan var. Güzel bir döşenmiş ev. Şimdi arkadaşlar burada as askılık burada. Kapıdan geçti. Çok güzel e, düşünülmüş kapıdan. Bir dakika, şunu tekrar kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bu benim vallahi hani bıktığım bir şey ya. Auto jump ne kadar kötü bir şey ya. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şuna bakmak istiyorum. Çok merak ettim çünkü. Ee, sizle beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar şu görünüş aynı mı oluyor acaba? Bir çıkayım evden. Çıktım, tamam mı?
Ee, yani buraya mı yaratıyor acaba? Hani bu zaten hazır map olduğundan hani çok normal bir şey. Yani buraya direkt blokları falan böyle yerleştirmesi obje olarak hani e, yerleştirebilir. Ama bakalım gerçekten öyle. Mesela şurada ne var? E, iki, dört, yani beş tane demir gözüküyor. Şöyle baktığımızda değil mi? beş, iki, dört orada bir sağ altta gözüküyor. Şöyle bir girelim içine. Bir camdan bakalım onlar hala orada mı? Evet, hala oradalar arkadaşlar ve görünüşü aynı, bakayım aynı yer. Evet, aynı yer olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi aynen dört, beş. Ee, buradan acaba dışarı çıksam ne olur? Şöyle. Dışarı çıksam, evet, <laughs> görmüş olduğunuz gibi dışarıdan görebiliyoruz. Evet, çok güzel. Bunu yapmak istiyordum. Gerçekten arkadaşlar burayı yerleştiriyormuş güzel bir şekilde. Gerçekten dış görünüşü de çok güzel. Şurası niye bunun boş? Evet, burayı koymamışlar. Yo, burada bir arkadaşlar, ha, burada bir olay var galiba. Yo, hiçbir olay yok. Bu redstone bunun lambayı çalıştırmak için burayı koymamışlar. Evet, çok değişik. Tamam, koyalım bunu da. Yerleştirmiyor herhalde. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ben bu e, nasıl olacak şimdi lan? Heh bak e, ha, buga girdi, gördün mü? Değişti. Ha, ne oldu? Şaşırdın değil mi şerefsiz? Bir dakika şöyle çıkacağım. O bloklar hala orada mı duruyor? Hayır, o blokları da alıp yanında götürüyor. Neyse arkadaşlar bu şekilde merak ettim. Yani içinden falan çıksam gördüğünüz gibi hani siz de gördünüz, yerleştiriyormuş böyle. Ee, güzel bir şekilde yani şu bloğun üstüne geldiğimizde etrafı böyle yerleştiriyor. Evet, acaba nereye yerleştiriyor bunu? Hani bakayım şöyle bir dakika, tekrar şuradan bir çıkayım. Eee... Biz bir dakika nereden şey yapıyoruz? Giriyoruz oraya. Şöyle bir hesap edelim. Şurada ha buraya yerleştiriyormuş. Evet, tam bak kapıyı şuraya koyuyor. Evet, tam buraya koyuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman komut bloğumuzla yapacağımız küçük evimize geçelim. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar kendimize e, give batu sıfır beş command block dersek tamam, alalım şunu. Nereye koyalım? Şuraya bir yere yerleştirelim bir dakika. Ee, ben şuraya yapmak istiyorum. Tamam, şuraya yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar buna e, önceden kopyalamış olduğum bir kodu ben yapıştıracağım. E, şöyle yapıştırdım. Çok uzun bir kod. Gerçekten bayağı uzun bir kod. Arkadaşlar dediğim gibi bunu açıklamada e, bulabilirsiniz. Hani bir link var. E, bu map'in linki hazır.
E, daha deminki evin linki. Bir de arkadaşlar altında bir link var olacak onun. Alt üstünü bilmiyorum nereye koyayım ama hani birisi kod linki, birisi harita linki. Ne her neyse işte niye bu kadar uzattım bilmiyorum. E,
Kopyalayın arkadaşlar oradan. Zaten bildiğiniz şeyler. Always aktif yapıyorsunuz her zaman ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya bir küçücük makine geliyor böyle. Evet. E, kendisi yerleştiriyor. Ve arkadaşlar burada zaten açıklamada söylüyor. Fakat ben bunu zaten biliyordum. Size de gösterecektim. E, bir tane arkadaşlar e, tuğla bloğu ve arkadaşlar bir tane zümrüt e, kullanıp, yani üst üste attığımızda daha doğrusu e, bize direkt küçük evimizi yerleştirmek için bir yumurta verecek. Hemen arkadaşlar o zaman bir tane zümrütümüzü, bir tane de e, tuğlamızı, tuğla, tuğla bloğumuzu daha doğrusu alalım. Şöyle atalım. Bunu da ardından atalım ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize ne yumurtası verdi? Mini house yumurtası verdi. Bunu arkadaşlar nereye yerleştirelim? Şöyle mini house'umuzu nereye koysun? Ya buraya koysun onu da ya. Aynen, bunun yanına koyalım, karşılaştırma yapalım. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar bunu da. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine inek geldi. Evet, böyle gördüğünüz arkadaşlar şekil bir şey. Bunu da tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi içine girebiliyoruz. Böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok daha küçük bir ev. Yani zaten e, amaç bu arkadaşlar. Videonun amacı aslında bu. Hani dünyanın küçük evi komutla yapılan aslında bu. Ben sadece e, böyle hani hoş gözüksün diye falan hazır haritayı da gösterdim. Çünkü hazır harita işinize yaramaz. Size daha çok kod, e, komut falan işinize yarar. Hani her yere, her noktaya koyabileceğiniz bir şey çünkü bu. Küçük bir ev yani, hani görmüş olduğunuz gibi survival evi bir tane. E, hani hiç yer kaplamayan küçük bir şey. Burada çıkmak için böyle e, üstüne gitmiyorsunuz. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar şunu açıyorsunuz. Bu bloğa doğru değiyorsunuz bu şekilde. Heh, evet, görmüş olduğunuz gibi.
Dünyamıza tekrar <laughs> dönüyoruz. Biraz şöyle karanlık gidecek birazdan. Evet, körlük. Heh, gitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, e, bir tanesi hazır, bir tanesi arkadaşlar komutla yapmış olduğumuz. Komutla yapmış olduğumuz daha da küçük hatta, şöyle bakın. Bu hazır olduğu için arkadaşlar bu texture pack'le e, sayesinde zaten bu şekilde gözüküyor. E, daha güzel gözüküyor. Yani arkadaşlar hani şu komutla yapılan bu. Bunu her noktaya, e, her yere istediğiniz şekilde yerleştirebiliyorsunuz zaten. Hani mesela şuraya da aynısından koyabilirsiniz. E, yani hani istediğiniz yere e, her şekilde koyabiliyorsunuz bunu. E, komutla yapılan evi. Yani daha çok bu işinize yarayacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki linklerde tabii ki ikisi de var. Map'teki de var. Yani şu hazır olan da var. Bu da var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir inceleyelim. Evet, şöyle ikisinin farkı. Evet, dünyanın en küçük evi şu. Evet, şu, şu, şu. Bu değil, şu. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Ve arkadaşlar hemen unutmadan söyleyeyim, beni Instagram üzerinden, Facebook üzerinden, işte ne bileyim Snapchat, Snapchat, Snapchat bir şeyler üzerinden takip etmek istiyorsanız arkadaşlar aşağıda linkleri var. Ama daha çok Instagram ve Facebook kullanıyorum. Snapchat'te arada bakıyoruz işte. O şekilde hani bilginiz olsun. Twitter, Twitter onları pek takılmıyorum ama hani Instagram e, ve Facebook aktif olarak kullandığım şeyler. Oradan hani takip edip e, ne yapıyorum, ne ediyorum acaba, hani e, hem kanalla ilgili hem sosyal hayatımda falan ne gibi şeyler yapıyorum. Hepsi arkadaşlar e, oralarda mevcut. Takip edebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Tarcart zaten ama Facebook'tan da ekleyemiyorsunuz, pardon. Oradan da takip etmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz liste sınırı falan var. Neyse arkadaşlar, evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.